Çocuğu ürkütmeyeyim diye sakin, zaten hep
Şu an
Evet.
sakindi. Hep sakin konuşmaktan ses yok. Ve üçüncü kattan aşağıdan dinliyorum.
Tamam. Deniz Hanım kayıttayız şu an.
Pardon.
İçeride de mümkünse şangırtı şungurtu olmasın. Kehkü istemiyorum. Batu ayağınla kameraya vurma. Çok yakın duruyorsun. Vurursun titretirsin görüntüyü.
Sen rahat ol, ben erkeğim.
Kameraya dokunmaman gerekiyor. Evet. Onur sırf var ya komik kamera arkaları çıksın diye bir şeyler yapıyorsun ha. Dursa ne olacak oğlum orada?
ah benim oradaki şeyi alsak mı ki? <laughs>
Yok, görünmüyor orası.
Kahve falı baktırıyoruz.
Orası hiç görünmüyor.
Kahve falı baktıracağız.
Abi adam <laughs> kahve falı baktırmaya kahve kapatmışlar böyle bir şey var mı?
Dur be, ekmeğimizle oynama dur.
Ekmeğiyle oynama, çocuk para alacak oradan bakıp da.
Para alacağız oradan.
Cidden bakıyor musun?
Öyle olsun. Evet.
Eskiden çok meraklıydım ama bıraktım artık.
3-5 atınca diyor Deniz abla daha iyi bakarım.
Sena bu ellerinden öper.
Ya
10 gün
Bana
benimki nerede?
para.
bakmıyor, bana bakmıyor.
Çevirelim hemen.
Senin kısmetin benim dedi, bakmıyor artık.
Hemen çevireyim. Benim kahve nerede?
<laughs>
O Alev'inki.
Yaparım bir daha, sus.
Sus.
Ya ben de aldım bir dakika. No.
Bir şey yapalım mı? Bir hüzün çöksün mü üzerimize?
Cimcik atayım mı? <laughs> Ya tabii bizim şu anki anlattıklarımız biraz sıkıntılı da biz şu anda mutlu mutlu.
Şu an biz artık mutlu olduğumuz için gülüyoruz da esasında.
Tabii.